Bir ömür feda ettim uğruna, sevda aradım soğukluğunda. Tek arzusu yüreğimin, kavuşmaktı düşündeki mutluluğa. Dizildi kursağıma heveslerim, rengarenkti, kıyıldı hayallerim. Doymaz mı nefsin, yorgun artık yüreğim. Sen gözümde büyüttüğüm, nasıl oldun gönlümde kördüğüm. Temizlenme vakti bu sevdadan, dönmeliyim hayata, sil baştan. Yeni umutlar ekmeli, filiz filiz serpilmeli, çiçeklerin rengine bürünüp hatırlamalı gülmeyi. Belki bir sevda kuşu uçar üzerimde, bir tüy düşürür yüreğime. Yeniden güneş doğar, geç kaldıklarımın üstüne. Tutunup hayallerime, dönmeliyim hayata, sil baştan.